Lan!
Murat abi.
Oyunu açmadım daha. Püh karaktersiz.
Ben böyle oynarım işte, tamam mı?
Bak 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 gördün mü? Hiç takım değilsiniz. Hiç takım değilsiniz. Eksi 3 puan ikinize de bestle futbolcu. Bok değilsiniz. Bok değilsiniz. Bok. Aferin lan Ozan. Vur lan. Vur lan. Vur şuna. Hah.
Beter ol. Hadi.
Birinci olacağım diye uğraşmayın. Ozan birinci olacak.
Olamaz.
Salak salak konuşma lan.
Sen ne oldu lan?
Abi.
<laughs> Şimdi
Başladı başladı.
Kerim takım yok Kerim.
herkes iddialı. Bakalım en kötü kim olacak, en iyi kim olacak? Oğlum lan bir dakika dur. Şşş. İsmail lan git lan, defol git. Lan!
Murat abi.
Oyunu açmadım daha. Püh karaktersiz.
Ben böyle oynarım işte, tamam mı?
Aa! Kerem'e bak.
Ali.
Bak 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 bak.
<laughs>
Lan tek attı ya.
Lan var ya başlayacağım ha. Oyunu açacağım daha siz hemen benim. Lan İsmail'e dalın lan. İsmail'e dalın. Herkes İsmail'e, İsmail'e. Hayır bak. Tamam. Bak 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 gördün mü?
Yok takım yok.
Hiç takım değilsiniz.
Takım yok.
Hiç takım değilsiniz.
Takım yok. Takım yok.
Eksi 3 puan ikinize de bestle futbolcu.
Takım yok.
Bok değilsiniz.
Murat abi bak sıkıyor.
Bok değilsiniz.
Murat abi.
Bok. Aha önümde dönüyor ikisi de birbirine. Devam.
Murat abi biz her zaman bak sıkıyoruz, görmüyor musun şu an?
Tamam tamam ben anladım. Videoda görürsünüz. Kim haklı kim haksız.
Murat abi sıkıyoruz bak. Onu öylesine döndük.
Kerim.
Tamam tamam tamam.
Kaşınma.
Dönmeyeceksiniz.
Allah Allah.
Hadi lan. Oo, iki yaver kapışıyor.
Bir şey yapamam ona.
Ha, yapamaz evet aynen. Sadece gebertir. O <laughs> Morgan ölmek için.
Morgan ne yapıyorsun?
Vay. Morgan yargı mod 10.
Aha.
<clears throat>
Aha kim gidiyor? Ha, Ozan gidiyor.
Bir de trollüne gidip Gale aldım.
Ozan gidiyor.
O görünmeden bana Gale deneyen kimdi?
Aa, kim gitti?
Ahmet.
Ahmet.
Ahmet ayıp ayıp. Ahmet ayıp ayıp.
Oğlum, siz geçen el takım değil miydiniz lan?
Ayıp Ahmet ayıp.
Takım arkadaşı birbirine vurur mu lan? Vurmazsanız eksi 3 var.
Öldürdü.
Murat abi. Ali Rıza'yı öyle bir vurdum ki oyunun başına direkt.
Oğlum ben öldüm lan ilk.
Ulan orada skor canım çok delirdi ya.
Hayır.
Kim öldürdü lan Murat abi? Yat aşağı.
Hayır bu var ya, bu pusucu var ya, burada durdu durdu. Ondan sonra çıkıyor aradan.
Allah kahretsin be.
Aferin lan Ozan. Vur lan, vur lan. Vur şuna. Hah.
Beter ol. Hadi.
Umurumda mı? İkinci oldum. Senin gibi sonuncu olmadım.
Tamam tamam, şimdi eksi 3 yedim bir de.
Eksi 3 yedim.
3 yemedim. Murat abi bak yemin ederim.
Ha.
Aa! Kerem'e bak.
Bak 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 bak.
Clox ismimi yapıyordum.
3 yedim değil mi?
He?
Vorgen alınmış.
Ben eksi 3 yedim değil mi şimdi?
6 puandasın abi. 6 puandasın.
Tamam. Hı hı.
Hı hı. Bak öldürmeyin hemen lan.
İnşallah.
Oğlum bak bir dakika.
Verdiğin ismi çok yaratıcı.
Ahmet'le Vorgun bak beni öldürme. Dur. Ha, tamam açtım. Öldürme, tamam tamam devam. Devam edebilirsin tamam.
Burada mutlu mesut yaşayalım biz.
Aynen lan tamam. Bak savaş istemiyorum.
O zaman mutlu mesut yaşayalım.
Git lan.
Savaşmayın.
Git.
Savaşmayın, barışın.
Defol git. Tamam tamam. Herkesi tehdit ederek hem sesli de olsun duysun.
O zaman seni döverim.
Hatta otomatiğe alan da beni görmeyin. Abi.
Berke vurma Berke.
Lan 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 lan. Lan oğlum ekrana bakacağım. Hay ekranına
<laughs>
Ya Ozan sal bir sal sal. Allah.
Murat abi bana eksi 3 vermeyecektin sen.
Lan şunu öldürün lan. İzleyin lan bu ha. Birine birisi İsmail'le takım olmaya çalışsın.
Ozan kadar.
<laughs>
Ozan inşallah ölürsün. Ya. Berke öldür şu Ozan'ı ya.
Aha. Ozan indirdi. Kankisini indirdi.
Yok ya.
O zaman biz böyle mi yapacağız?
Ya Allah kahretsin ya öldüm.
Hayır hayır.
Beter ol.
Beter ol. Hadi.
Amin.
Olsun Murat abi sonuncu yaptım gene.
Sen var ya.
Ben dizimi izleyeceğim.
Murat abi birinci olmaya çalışmıyor ki.
Canını yediklerim.
Tamam Muhammed görüşürüz abi.
Vallahi birinci olumda değil Murat abiye sonuncu yaptım.
Sağ olun. Size iyi videolar.
Full Murat abiye fokus.
Gel lan gel tamam. Şu B'yi alam en iyisi bende.
Murat abi takım alalım sana.
İyi ya fark hiç fark yok.
Yok lan takım. Takım yok takım. Vay Halil'e bak saklana saklana götürüyor işi.
Oo Ali yargı dağıtıyor.
<laughs>
Aa Morgan kurtardı lan beni. Ama şimdi öldüm.
Hadi görüşürüz hadi. Hadi.
Aa Allah Allah.
<laughs>
Kahretsince öldürdü.
Ortadaki Ahmet'i vurun.
Oğlum siz boşuna boşuna birinci olacağım diye uğraşmayın.
Ahmet.
Ozan birinci olacak.
Olamaz.
Salak salak konuşma be!
Yo.
Ben birinci olmak amacım değil.
Nasıl olamaz oğlum?
Ben Murat abi amacım.
Aha.
Hain Berke ya.
He, Morgan nah birinci oluruz.
Olamaz, olamaz. Sensiz.
Zıplasana Morgan sen.
Belki Morgan da olabilir.
Zıpla lan zıpla.
Vatan haini.
<laughs> Bir de zıplıyormuş.
Vatan ay.
Şikayetçiyim de. Aa tamam.
Lan nereye gitti benim taret?
Kesinlikle Ozan alacak bu oyunu.
Morgan ne yapıyorsun?
Tamam.
Yemin bile.
Her türlü ölecektim.
<laughs> Biri sağa gitti, biri sola gitti.
Ali Rıza'yı öldürdü.
Bekleyin hemen yazayım.
Ya,
Gel gel.
ya salın beni ya.
Gel gel. Dur lan bir açamadım lan bir dur. Yanlış maçı açtıysam sana sorarım. Ha iyi tamam doğru açmış.
Best Mike almış bence gayet iyi.
Ozan'ı darlayan kimse alttan ben darlıyorum Ozan'ı.
Ozan.
Best darlıyor da Best GG oldu herhalde. Bu arada seni görüyorum ama ellemeyeceğim tamam.
Gel gel. Gel oğlum gel. Ha, bu sefer 2 puan bir puan almayacağım.
O zaman bir canını götürün lan. Hadi lan hadi bir tane.
Lan, Ozan abi şu sağ üst köşeye gelir misin? Şurada bir tane futbolcu genç var. Onu bir öldür bir sana zahmet.
<laughs> Geliyor valla.
Ya beni salmıyorlar ya.
Aa, sen ne oldu lan?
Abi.
Ya. <laughs>
Aa, öldü.
Seni öldürdüm ya, tamam sorun değil.
Öldü ne oldu? Ya Murat abi.
Hayır sen beni öldürsen ya Murat abi diyecek miydin? Tüh lan Ozan da gitti benim yüzümden.
<laughs> Bir de o da geliyor ya sağ üst tarafa.
Oğlum gelir. Oğlum Fizan da olsa Ozan yine gelir. Hayır bu Vorgun'a ne oluyor? Bu Vorgun'a ne oluyor? Artistleşiyor. Ha?
<laughs> Oha lan.
Adam birinci olacak lan.
Ana harbi.
Yayınlamam ki silerim videoyu.
<laughs>
<laughs>
Hayır. <laughs> Takımımız değiştiririz.
<laughs> Anam Halil kör oğlum. Nereye attın oğlum?
Kaç tane?
O aksesuarı.
Halil bizim eve geldi. Dur kapıyı açayım. Vurma.
Sesini çıkarma oğlum sen. Sen keşfede bekle işte. Birbirini yesinler. Kaşınma. Ha.
Ahmet.
3 maç oldu. 3 maç.
Aha Borgun gidiyor. Aa lan.
Aynen gidiyor.
Ha.
Yok. Aha.
Oo iyi gidiyor.
Tamam Ahmet. Safları değiştik.
Aha, yani senin için biraz kötü oldu sanki.
Yeah.
Yok değil işte.
Gidiyor mu?
Allahu Ekber.
<laughs> Ne oluyor lan?
Öldü herhalde. Yok.
Yeah.
Ulti atsana ama.
Herhalde. Aa nereye?
<laughs> Evet.
Uçtuğu yere bak.
<laughs> Nereye atladık lan?
Aha.
Bak şimdi Murat abi.
O.
Play'e bak.
Vay lan.
Oo.
Oğlum. Hangi düşmanla uğraşsam, İsmail'le mi uğraşsam, Vorgun'la mı uğraşsam bilemedim ya. 25 oldu. Şimdi Ozan 27, Ahmet 24, Berke de 25. Beni öldürmeyin.
Kaç?
Şu futbolcunun yakında da bir çıkmayayım artık yeter.
Murat abi ne almış ki?
Ne olur ne olur ne olur.
Ha, tamam.
Aha Murat abi.
Abi ben var ya Ozan'a yaklaşırım. Sen git lan. Defol git. Dur lan bir. Hadi gel gel.
Ozan. Ozan takım Ozan.
Takım takım.
Ya Ozan.
Öyle takım yok.
Ozan da.
Ozan'ı gördüm mü oh rahatlıyorum valla. Sakin diyorum oh. Hiçbir şey yok.
İşte geliyor. Özel harekat. Tam Murat abi sal sal.
Tamam lan Ozan hadi. Bana her şey serbest.
Murat abi ortada biri var mı? Baksana.
Oğlum sen iyi alıştınız ha. Benim hemen ölmeme herhalde. Ölmedim daha dur. Köşede bekliyorum.
<laughs> Ozan şu Berke'yi öldürek sonra ben öldür.
İsmail sal beni, sal beni.
Hayır uzak.
Oh 8 tamam tamam. Bir acıcık puan alan lan.
Yanlış yere atladım, Allah belanı vermesin. Ya sal Era, hayır yürü git.
<laughs> Evet Eray Eray başında dur.
Kapı.
Kerim git. Kerim git bak arada kaldım.
Öldür öldür Kerim Kerim bak sıkıştır sıkıştır abi.
Sıkıştırma beni Kerim.
Allah belanı vermesin.
Kerim daha vuruyor musun sen bana?
Vur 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 vur.
Ozan.
Ya git ya.
Anam.
Geber.
Hop.
Lan
Ozan
Püh.
Utkan Allah kahretsin.
kullanıcısını engellediği bir şey var Ozan burada.
Ozan bak senin için önüne feda ettim kendimi. Öldür onu. Öldür onu. Lan oğlum tabi lan.
<laughs>
Bana bulaşanlar var ya çoğu gidiyor Allah kahretsin.
Ha.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Anam.
Aa, Ozan'ın ölüşe bak.
B5 B5.
Lan.
Bot Ozan.
Lan. Ha iyi tamam.
Bot Ozan.
Vorgun ölmüş tamam.
Öldüm öldüm de ben. Ozan gidip dumana kapattı. Bot. Bot.
Kes lan kes.
Bot.
Ali Rıza'ya bak.
İsmail arkanda.
Ne kadar komik.
<laughs>
Tamam. Ve
E'sini.
Ali Rıza, ben
V.
Oğlum yok çalıda yok o dumanda dumanda.
olsam piçim diye
bu olanı satayım.
Dumanda adam.
Ya ultim biraz daha doğru olsaydı var ya.
Ay öldü yazık. Aha benimki hareket etmiyor.
İsmail zaten kazanmayacağız. Gel kazanamayacağız zaten.
Tamam.
Milleti edelim şampiyonluktan gel.
Ahmet git lan.
Bak git ortayı bana sal da bak.
Ben de durayım, ben de durayım.
İyi sen öldür.
Bak milleti
Bak, vurma vurma.
Aynen aynen Halil aynen.
şampiyonluktan edelim.
Git lan git.
Tavrım bekle. Dur dur.
Biz milleti şampiyonluktan edeceğiz. O takım olup.
Hı hı.
<laughs>
İstesek eksi 8 yiyelim umrum.
Benim de.
Haydi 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 haydi.
Dur da şimdi otopark.
Ahmet'e ne oluyor? Şimdi beni öldüreceksin ne olacak? Başın göğe mi erecek? Bir söyleyin bakalım bir.
Murat abi.
İsmail çok yakın
Git defol git tamam. Git. Heh. Oğlum bak var ya.
Çok yakın diyorum. Ulti kasacağım.
Bu iki kişi ne yapıyor ya ortada?
Oha lan nereye konuşuyor?
Kim lan kim?
Dur.
Biz takım
İsmail
Vurma bir daha vurursan ölürüz.
oluyoruz.
Kerim.
Ha
Biz takım oluyoruz.
Aa Ozan öldü.
Ozan öldü.
Aa, Ozan öldü.
35 35 36 puanda bitirdi.
Sıra Morgan'da.
İsmail ben bu taraftayım, yanıma gelme.
36 Vorgun ilk, dur bakayım.
Yanıma gelme.
Ahmet olabilir.
Şu an şampiyon Ahmet, Ali Rıza ve şey mi?
Sen olamazsın.
Öldüm mi?
Sen kaç puan? Sen olamazsın.
Ben alamam. Ben zaten şu an eksi 3 yedim.
Aynen biz takımız umurumuzda değil.
Ya Murat abi
Aha o ne lan?
Eksi 3 girdi bana.
ya.
<laughs> Sen misin lan o?
Berke'yi şampiyonluktan edelim.
Ya bula bula beni mi buldun?
Gel. Gel Berke'yi şampiyonluktan edelim. İsmail gel. Gel gel Berke'yi edelim.
Salak.
Bana gelsene, burada bak Ali Rıza var. Ali Rıza'nın şarjı bitiyor bak. Şarjı bitiyor.
Al.
<laughs>
Öldün mü lan?
Hakan bana vurma. Bana vurma.
Allah'ım.
Tamam oğlum var ya.
Bak seni korurum.
Git lan tamam oğlum bak sonra hile yapıyor derler.
Sopanla da.
Oğlum üstüme üstüme gelme.
Bana ne? Eksi 3. Yerim eksi 3. Umurumda değil. Kazanamayacağım zaten.
Tamam iyi hadi.
Biz Berke'yi şampiyonluktan edeceğim ben. Nerede lan o? Şurada da yüzde bir benim. Git lan.
Ya Murat abi sal lütfen ya. Bir kere birinci olayım.
Tamam lan.
Ya yürü git lan.
Ellemiyorum lan.
Lan oğlum ya.
Yürü git lan.
Tek yedim be.
Değil lan.
Aa Vorgun öldü lan. Aa, Vorgun niye öldünüz?
Ha gitti.
Ahmet birinci oldu.
Aga be.
Beni sesliden atıyor. Belki. Çok kötü şekilde.
Ne?
Lan. Lan gitti bak.
Murat, Murat abi birinci ol.
Niye sesli anlatıyor ki? Kerim belki aman belki Kerim mi öldürdü?
Al lan birinci oldum lan.
Hayda.
<laughs> Oğlum siz eğleşin diye yaptık lan.
Oy.
Normalde ben birinci olurum da.
Ya.
<laughs>
Ya, tamam, aynen aynen.
Berke.